Tekrar merhaba. Kulelerin bu yanına kadar geldim buraya. Burada bir arada bir otoyol gibi bir şey var. Bakın şurada hemen. Burada böyle bir üst geçit yapmışlar. Şimdi oradan çıkıp bu karşıya geçmeyi deneyeceğim. Bakın şu yol sistemi var bazı yerlerde. Üstü kapalı. Hem güneşten hem yağmurdan korunabiliyorsunuz. Şimdi isterseniz burada asansör var. İsterseniz de böyle merdivenle de çıkabiliyorsunuz galiba. Hello. Merdiveni deneyeyim. Merdivenle çıkalım. Şöyle bakalım sağa sola. Ya biraz önce bir restoran gördüm. Bir isim koyarken herhalde bütün dillerde anlamını bilmek lazım galiba. Hint restoranına benziyordu. İsmi de Kuduz. Kuduz restoran. Yani işte onlar da belki anlamı iyi bir şey demek ki. Yani öyle bir isim koymuş adamlar. Ama bizim kendi dilimizde tabii kötü bir manaya geliyor. Evet, yol böyle. Otoban gibi. Yine bu tarafa gidiyor. Bu tarafa da bakalım. Şöyle bir bakın, yüksek bir bina yine. Ama şimdi Şuranın ne olduğunu bilmiyorum şu ilerinin ama. Yani bayağı değişik yerler. Birazdan tekrar geçeceğim. Tekrar öbür tarafa geçtiğimde görüşeceğiz.